Bim bayram çalışma saatleri. Bim bayram çalışma saatleri, Bim ülkemizdeki tüketiciler tarafından en çok sevilen ve kaliteli bulunan market zinciridir. Bim marketler müşterilerine birçok fırsat ve kampanya düzenlemektedir. Bim marketlerde birçok ürünü uygun fiyata satın alabilirsiniz. Bim marketlerde her hafta farklı ürünler gelmektedir. Bim marketlerde sadece gıda ürünlerini değil birçok ürüne ulaşabilirsiniz. Bim marketler müşterilerine daha iyi hizmet vermek için sürekli olarak faaliyet göstermektedir. Bim marketler uzun zamandan beri ülkemizde hizmet veren market zincirleri arasındadır. Arefe günü tam gün çalışma. Bayramın birinci günü tatil. Bayramın ikinci günü tam gün çalışma. Bayramın üçüncü günü tam gün çalışma. Ramazan bayramının birinci gününde kapalı, ikinci ve üçüncü günlerinde ise on bir sıfır sıfırdan sonra açılacaktır. Dördüncü günden itibaren normal çalışma saatlerine dönecektir. Kurban Bayramı, Bim, Kurban Bayramı'nın birinci ve ikinci günlerinde kapalı olacaktır. Üçüncü günden itibaren normal çalışma saatlerine dönecektir. Ramazan Bayramı, Bim, Ramazan Bayramı'nın birinci gününde kapalı, ikinci ve üçüncü günlerinde ise on bir sıfır sıfırdan sonra açılacaktır. Dördüncü günden itibaren normal çalışma saatlerine dönecektir.